Buraya sesimi duyurmak için geldim. Binlerce annenin sesi olmak için geldim. Binlerce çocuğun, yani bir daha anne yüreği yanmasın diye geldim. Babaların boynu bükülmesin diye geldim. Susmak isteyen ve susmaya mecbur kalan tüm annelerin sesi olmak için geldim. Çok umut oldu bizim için. Yani binlerce insanın sessiz kalmasına mahrum kalmadık artık. Ve biz de artık sessiz kalmayacağız. Bu HDP'nin yaptığı terörden dolayı hiçbir şekilde sessiz kalmayacağız. Binlerce sessiz annenin ve babanın sesi olacağız bizler de.